Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizlerle Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle iki bölüm arasında bayağı bir şey yaptım. Hani onları söylemeden geçmeyeyim. Öncelikle şöyle görebilirsiniz yaptığım şeyleri. Elmas Fishing Rod yapıp durdum. Buna hep şey basmaya çalıştım. Luck of Sea basmaya çalıştım. Ama bunlar Nether'da çıkan balıklarmış. Hani biliyorsunuz bizim Prismarine kristale ihtiyacımız vardı. Çünkü bir kardeşimiz şey demiş. Şu Sea Dragon, e, Stone of Sea yaptığımız takdirde bakalım nereye kullanabiliyoruz? Bunu yerine kullanabiliyorum, tamam. Benim artık suyu arıtmama gerek yokmuş. Ben bunu bilmiyordum. Çok sağ olsun o kardeşimiz söyledi ve arıtma işlemini tamamladık. Şimdi bunları alalım çünkü bu bölüm Nether'a gideceğiz. E, Nether'a gitmemin belli başlı sebepleri var. Hani Netherrack alabilirim ama bizim daha önceki zindanlarda da Netherrack bulabiliyorduk. Benim asıl gitme amacım Wither Skeleton kafası elde etmeye çalışmak. Çünkü yakın zamanda Wither kesmem gerekiyor ve artık şu Regeneration şeyini yapmak istiyorum. Yüzüğünü yapmak istiyorum. Şundan bir tane daha lazım. Bu da e, hmm. Yani bu yaptığım Diamond Fishing Rod bir halta yaramadı. O yüzden geçmiş olsun. Sonra ben bölüm arası bayağı bir level kastım. Farming'i fullledim. Peki neden? Farming'i fulllediğiniz takdirde yemek yemenize gerek kalmıyor. Evet. Yemek yemenize gerek kalmıyor. Bu otomatik olarak sizi besliyor. Envanterde yemek bulunduğu takdirde otomatik olarak hop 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 sizi besliyor duruyor efendim. Şuradan bir tane çakmak yapalım. Sonra ne yaptım? Ee, zırhlara bir şey yapmadım. Kılıca doğru hatırlıyorsam kılıca ben bir şey basmadım. Yaya bastım. Yaya multi shot bastım. Peki multi shot nedir? Şöyle göstereyim. Vurduğum takdirde üçer üçer atıyor. Mükemmel. Sonra onunla beraber şunu şöyle vurabilir miyim? Bir uyuyalım. Sabah olsun. Ha bir de kendime sprint speed bayağı bastım. Ee, bu çok önemli. Çünkü hareket hızım deli gibi art- arttı. Sonra Iron Skin bastım. Archery'e falan çok yoğunlaşamadım. Ama bunu biraz daha yükseltebilirim. Hatta yükseltelim. Tamamdır. Bir uyuyalım. Şimdi biraz yamuk yumuk anlattım ama tekrar söyleyeyim. Şu yaptığımız şey bizim artık su içmemize gerek kalmamasını sağlıyor. Hani su içeceğiz ama otomatik olarak zaten bu şey olmuş oluyor. Arıtılmış oluyormuş. Hani kardeşimizin dediği bu. Ben onun yalancısıyım. Umarım onun dediği gibidir. Denemek istiyorum çünkü. Şöyle bir çıkaralım bunu. Aslında biraz yorulabilirsem iyi olur ya. Biz de o arada gerekli malzemelerimizi yapalım. Yayım var, kazmam var, kılıcım var, magnetim var. Buna pek gerek olacağını düşünmüyorum. Dürüst konuşacağım. Onunla beraber şu anda ekrana bir tane video çıkmış olması gerekiyor. Ben etrafta dolaşırken ejderha buldum ve ejderha derilerini topladım. Dragon Meal ürettim biraz ama hala yetersiz. Bayağı bir üretmemiz gerekiyor. Bizim üstümüzdeki şu anda bizi sıcak tutuyor. Ben şeyden korkuyorum. Nether'a gittiğim zaman aşırı fazla ısınır mıyız? Benim korkum o yönde biraz. Hani inşallah ısınmayız. Isınırsak geçmiş olsun şimdiden. Şunları bir öldürebilirsem izninizle. Abi çok şeysiniz, hani gıcıksınız. Bu arada biraz susadım. Bakalım, aynen arıtmıyoruz. <laughs> Mükemmel abi.
Mükemmel. Şimdi portalı buraya kuracağım. Umarım çok yanlış bir hareket yapmam. Peki neden bunu bu kadar e, düşünüyorum onu da söyleyeyim. Doğru hatırlıyorsam bu portaldan yaratıklar geçebiliyor. Hani bu portaldan yaratığın geçmesi demek olacakları siz biliyorsunuz demek. Artık şöyle yapabiliriz. Eğer bizim hiçbir şekilde artık su ihtiyacımız yoksa hop bunu aldım mı artık ben macerama gidebilirim. Çünkü artık zehirlenmeyeceğim. Aynen, mükemmel. Hadi gidelim. İnşallah yamuk yumuk bir yer çıkmaz ha. Ondan korkuyorum ben. Şu anda Nether'a geldim. Al işte. Hani direkt direkt şu bizi zehirleyen, sonra bu bücürler. Sen nesin lan? Geber. Buranın gözüküyor mu haritada yeri? Aa, gözüküyor, mükemmel. Bunlar patlıyor. O biraz sıkıntı olacak. Onun dışında pek bir problem yok gibi. Şimdi ben en iyisi şöyle yapayım. Pets, Summon, Beholder'ı bir spawn edeyim. Aa, evet, mükemmel ters köşe oldum yemin ediyorum. Bari orada ben Nether Quartz kazayım biraz. Çünkü işime yarayacak diye hatırlıyorum. Şimdilik geçici olarak e, bu rock'u alsam mı diye düşünüyorum aslında. Ya da bunun üstündekini çıkaralım abi, yok böyle olmaz. Seni ben dismiss edeceğim. O arada ben de buralara bakayım, herhangi bir şey işime yarayacak var mı? Nether olduğundan çok daha tehlikeli. Zaten Nether'a gitme amacımız bizim biraz Wither kafası elde edebilmek. Hani elde edemesek bile hiç olmazsa biraz Nether'ı keşfetmek. Çünkü glowstone falan ihtiyacım var. Bu arada burada Ghast Tear çıkmış. Ben az önce e, size o kısmı gösterdim hatırlamıyorum ama önüme birden Cacodemon fırladı. O biraz sıkıntı yaptı bana. Bunlar böyle durduk yere spawn olacak mı? Bir de dibimde falan spawn oluyorlar. Sıkıntı orada. Evet, Beholder'ı aldım, ben gidiyorum abi. <laughs> Hayır. En sevmediğim yaratıklardan. Ciddiyim. Şunlardan aşırı nefret ediyorum. İyi, o kadar da zor ölmüyorlarmış. Neyse, ben Nether Fortress aramaya devam edeyim o zaman. Öncelikle haritaya bakarsanız bir şey görürsünüz. Burada Nether Fortress var diyor bana. Şimdi şöyle, bunu geçici olarak dismiss edeceğim. Ve ben büyük ihtimal burada susuzluktan falan öleceğim. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi öncelikle böyle bir yer buldum. Ama benim susuzluk sıkıntım olacak. Şimdi öncelikle ana dünyaya geri döndüm. Sebebi yanıma birden fazla su şişesi almak istemem. Ve ciddi ciddi bana vurdun mu ya? Yanıma bayağı bir kantin almak istiyorum. Yapımı zaten basitti Allah'tan. O yönden bir sıkıntımız yok. Benim bayağı bir derim olması lazım. Aynen. dört tane daha. Kendime dört tane daha yaptım. Çünkü orada suyu koyabileceğim bir alan da yok. Yani Nether'ı biliyorsunuz. Onun için en mantıklı olan yanıma almaktı. Gelmişken ayaküstü bırakalım şunları. Yanıma bir tane bundan alayım. Çok kullanacağımı zannetmiyorum ama hani olur da gelir, denk gelir, bir şey olur. Zırhı olan bir yaratık gelirse onunla geçiririm iki tane. Tamam. Şimdi ben o Nether Fortress'a geri, geri döneceğim. O kısmı da göstermeyeyim size. Göstermez önce nerede olduğunu. Ve bu arada şurada şöyle bir şey gördüm. O bana sıkıntı çıkarır mı bilmiyorum ama umarım çıkarmaz. Hadi gidelim. Keşke yanıma şey alsaydım. Wither efektini yok eden yüzükten. Ama işte salağım ya, ben almam öyle şeyleri. Ne gerek var der yani, ne olacak? İşte öncelikle tam altında şu anda benim. Alta kazmam gerekiyor. Evet, vardım buraya, süper. Bunları öldürelim. Zaten Blaze Rod gibi bir derdimiz yok. Sebebini bir hepiniz biliyorsunuz. Yani doğal olarak. Şimdi benim buranın keşifini yapmam gerekiyor. Nether Fortress'ta ne gibi bir değişiklik var?
Aynı mı? Farklı mı? Bulabiliyorsak buradaki farklı yapıları falan da incelerim bu bölüm. Şurada bir Wither Skeleton var. Bakayım öldürdüm. Hiçbir şey çıkmadı. Süper. Tabi bunda looting olmadığı için bana biraz sıkıntı çıkarabilir. Bu arada Gathering'e level bastım. Bazı avantajlar sunabiliyor çünkü bize. Sen ciddisin, burada da mı Battle Tower var? Yani bana çok bir sıkıntı çıkartmaz da. Öldürürüm yani. Şu kafana kafana vurayım ben seni. Çok da güzel bir şey çıkmıyor ya. Boşa burada hiç takılmayalım biz. Biz Nether kalemize devam edelim abi. Hiç öyle fanteziye gerek yok. Cinder Minder var ama. Hani şu patlayanlar bir tek problem. Onu da bir şekilde hallederim artık. Biraz su içelim. Ve çok hızlı su bitiyor. Harbiden çok hızlı su bitiyor. Belki senden bir şey düşer be, ne dersin? Düşürme zaten. Ha, şurada Pinky falan var. Onları indirebilirim. Çekil bakayım sen. Sen bana lazımsın. Pinky'nin etini kullanabiliriz bak şeyde. Bu ejderhayı eğitmek için. Aa şey, Wither Skeleton Bone. Çok güzel. Neden Wither Skeleton Bone'u bu kadar istiyorum? Çünkü bununla güzel eşyalar yapılabilir, üretilebilir, kullanılabilir. Allah, glowstone kazınca bu mu çıkıyormuş? Yemin ediyorum bilmiyordum. Kazıyordum öyle glowstone'u birden lak diye. Aa gene çıktı. Gene çıktı. Bir de paralyze ediyor. Bayağı bir sıkıntı bu paralyze ya. Aa kılıç yapılabiliyor. Çok güzel. Şunu öldüreyim. Ya bunların Wither efektleri çok problem. Yoksa kendileri falan bana problem çıkartmıyorlar da. Bunların Wither efektleri problem. Keşke yüzüğü alsaydım yanıma. Şurada bir Wither Skeleton daha var. Ona bir bakalım. Senden kafa düşer belki bir ümit. Ne dersin? Tek attım ama hiçbir şey düşürmedi. Bu Wither efekti kaç saat? Abi eskiden Nether Fortress bu kadar boş muymuş ya? Ben hiç hatırlamıyorum. Harbi diyorum, ben burada hiç olmazsa biraz daha doluluk bekliyordum. Allah öyle gelinir mi ya? Bir bağırışma sesi falan duyuyorum ama. Ashen Pink ya. Bir Ashen'ın eksikti zaten. Ha bak bu güzel. Bundan belki bir şey düşürebilirim diyecektim. Düştü. Yani güzel şeyler düşmedi ama düştü gene doğal olarak. Blazing Fishing Rod. Onun dışında pek de değerli bir şey yok. Belki bir mızrak kullanabilirim. Bu bumerangın özelliği ne? Basılı tutup bıraktığın zaman gidiyor. Sonra geliyor abi. <laughs> En sevdiği şeylerden bir tanesi bumerang ya. Abi diyorum gelsin diye istiyordum yani oyuna. Bir an kılıcım yok oldu nedense. Neyse. Biraz daha etrafa bakayım. Eğer Wither Skeleton kafası bulamazsam onu ana dünyadan da bulabiliyoruz zaten bir bakıma. Ama ben kolaylık sağlasın diye buraya geleyim demiştim. Bana teknik olarak pek bir kolaylık sağladığı söylenemez. Bunların kafaları falan çıkıyor. Ben bunları alırım yalnız. İki tane olmuş. Gerek yok. Bir tanesi yeter bana. Şuradan bir tepeye çıkalım. Bakalım burada bir şeyler var mı? Belki güzel bir şeyler bulabiliriz buralarda. Blazer artık bize zararsız zaten. Çok bir sıkıntı yapmıyor. Sandık var. Yani çok da güzel denemez. Seni bir öldüreyim, belki bir şey çıkar senden. Yok abi ya, yok. Elmas, altın alırım. Saddle kesinlikle alırım. Wormhole Potion değil de e, Return Potion çıkarsa direkt buradayken ben içerim onu. Çünkü yanıma almamışım. Bu arada bakıyorum hani burada benim looting olmadan herhangi bir şey yapmamın pek imkanı yok. Hani ciddi ciddi al işte gene mi sen ya. Hani looting olmadan biraz zor toplarız bu Wither Skeleton kafalarını ama. Evde iki tane var, sadece bir taneye ihtiyacım var. Evde iki tane var çünkü benim. Ve benim suyum bitti arkadaş. Bitti, Nether'dayız diye bitti suyum ya. Ab. Aa! Lan! Wither Skeleton kafası buldum. Oğlum o nasıl oldu? Bir dakika. O nasıl oldu? Abi müthiş. <laughs> Ben direkt Wither keserim bu bölüm o zaman. Bu arada gökyüzüne ulaştım galiba. Aynen. Hadi abi gidip Wither keselim ya. Şu suyumu da içeyim de mala dönecek yoksa birazdan karakter. Tabi dönmeden envanterden bir şeyler atmam gerekiyor. Nether Wart'ı at. Netherrack'ı at. Şuradan biraz ruh kumu toplayıp gidelim abi, Wither keselim hadi bu bölüm. Ya ben şu anki konumumla Wither'ı... Wither efektini ben durduk yere yiyorum bu arada. Hani ciddi ciddi durduk yere Wither efekti falan yiyorum yani. Sebebini de çözemedim hala. Neyse. Şuradan bir dönüş var gibime geliyor. Herhalde şurası. Aynen. Aynen. Seni bir öldüreyim. Teşekkür ederim. Bunu şöyle bir pet dismiss edelim. Oo abi burada Argus ne arıyor? Allah Allah. Ender Pearl'ı alıyorum bu arada. Abi yeter lan. Neyse dönelim hadi. Hadi dönelim. Wither kesiyoruz abi hadi. Hani eve döndüğüme pek sevinmiş gibi gözükmüyor buradakiler. Çünkü o ne lan? Neyse ben bunu öldürürüm zaten. Çok bir sıkıntı çıkarmaz da. Şu iki tane üç tane vurdum öldü zaten. Gel bakayım sen de. Hadi Wither kesiyoruz. Şimdi önce şu eşyalarımı bir atmak istiyorum. Çok fazla su şişesi yapmışım. Bir daha Nether'a gitme gereğimiz yok artık bu arada. Artık Nether'da işimiz kalmadı. Sadece bir tane daha Wither Skeleton kafası istiyordum. Onu da elde edebildim sonunda. Bütün her şeyimizi attığımıza göre şurada iki tane var. Bir tanesini ben farklı bir yerden buldum. Onun e, ismi Wither's Head herhalde. Çok bir sıkıntı çıkartacağını sanmıyorum. Hani çıkarırsa göt olurum çünkü. Hani direkt göt olurum yani. Bu arada bence artık kantin kullanmayalım. Neden? Ben artık kova kullanayım. Hani ciddi anlamda e, bu kantin çok büyük problem çıkartıyor. Yetmiyor. Hani cidden yetmiyor. Çok çok az veriyor. Bence artık bizim bu su kovasıyla takılma vaktimiz geldi de geçiyor. Ne beni fırlattı? Neyse hemen şu Wither'ı keseyim de ben kurtulayım ya. Bir tane Ring of Regeneration yapmak istiyorum. Regeneration yüzüğü yapımı basitti diye hatırlıyorum. dört tane Ghast Tear, bir tane Nether Star. Ghast Tear evde galiba üç tane var. Ee, Cacodemon'lardan elde edebiliyoruz diye hatırlıyorum. Çünkü az önce ben Cacodemon kesmiştim. Videoya, e, videodayken daha doğrusu. Ya anladınız siz ya. Orada zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Bir şöyle şurada aşağı bir inelim. Ben seninle pek uğraşmak istemiyorum canım benim ya. Onu nasıl halledeceğiz? Şöyle vurabilir miyim sana? Şöyle vursam olur mu? Teşekkür ederim. Şimdi bu işlemi mağarada yapmak istiyorum. Ee, mağara dışı biraz problem olabilir. Patlar, matlar, etrafa yayılır. Yani Wither bu. Ne olacağı belli olmaz. O yüzden biraz da böyle kenar kuytulara bir yere geçebilirsek. Bu arada benim envanterimde yemek kalmamış. Neyse ben burada spawnlıyorum o zaman izninizle. Şöyle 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 ve şöyle. İki tane Wither kafası. Bir tane de buraya Wither kafası. Sen ciddi misin? Abi dalga geçiyorum de. Abi spawnlayamıyorum Wither Skeleton'ı. Bu Witherhead diye geçtiği için mi acaba yapamıyorum ben bunu? Hani sen ciddisin. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Yani çok büyük ümitlerle gelmiştim. Burada iki tane Wither Skeleton kafası var yani. Hani kendimi şu anda bir salak gibi hissediyorum ya.
Hani ciddi ciddi kendimi bir salak gibi hissediyorum. O Nether'da bir şeyden Wither kafası elde ettik. İkinci geldi. Üçüncü yapamıyoruz abi. Hani Wither kafası yapımı zaten doğal olarak yok. Yok, o Regeneration yüzüğünü yapamıyorum. Ona geçmiş olsun. Envanterimde yemek yok muydu benim ya? Pişmiş balık vardı. Heh, tamamdır. O zaman hiç olmazsa bu bölüm bir maceraya çıkalım ya. O kadar. Ben bu siyah ejderi kestim bu arada doğru hatırlıyorsam. Üzdü. Hani cidden üzdü beni yani. Ben o Wither's Head'i bulduğum zaman dedim ki yani hani Wither'ın kafası değildir. Belki isimlendirip koymuşlardır. Yok, o da değil. Hani direkt bambaşka bir şeymiş o. Gidelim buradan. Burada garip bir şey var. Ne bu? Yoldan geçerken gördüm ama Defile Allah Allah. Şu anda bir yer arıyorum. Hani eğer öyle bir yer bulabilirsem hiç olmazsa Regeneration yüzüğünü oradan temin etmeye çalışacağım. Bu yoldan geçerken ayaküstü böyle bir yere denk geldim. Burada belki işimize yarayacak Lesser Sharpness olabilir. Keskinlik işimize yarayabilir. Pek de önemli bir şey o- Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Manyak mısın? Sapık mısın? Ağzıma kadar sokulmuş. Hay Allah kahretmesin seni. Neyse ya, dur şunların yanına bir gideyim. Gel gel gel. Gel, biz siz eksiktiniz zaten. Buralarda crafting ürünler var. Onun dışında pek teleport potion. Evet, eve dönelim. Çünkü bu bölüm ejderhamızı eğitmeye başlayabiliriz artık. Artık onu da yapalım. Şimdi öncelikle ben o kadar Nether'a gittim. Hiç Netherrack almamışım. Bir tane Netherrack almaya gidiyorum. Tamam, Netherrack'larımı aldım, ben geri dönüyorum. <laughs> Şimdi geri döndüm. Ejderhamı burada eğiteceğim. Hani evimi yıkar mı bilmiyorum ama doğru hatırlıyorsam normal ejderhanın özellikleri neyse onun da birebir olarak aynısıydı. O yüzden onun riskini almayalım. Benim ejderha yumurtam nerede? Heh, burada. Bir an kaybettim sandım ya. Şimdi bunu buraya koyalım. Buna şöyle bir tane çakalım. Bu böyle olgunlaşmaya başlayacak bakın. Şu anda büyümeye çalışıyor. Onunla beraber bir tane Dragon Horn yapmam gerekiyor. Dragon Horn'un yapımı basit. Bayağı bir kemik gerekiyor. Bir tane çubuk gerekiyor. Şuradan Dragon Horn'umuzu yapalım. Bu ejderhanın içine hapsedilmesini sağlayan bir şey. Bir de onunla beraber asaya ihtiyacım var. Ben de ejderha kafası boldur. Aynen. Şimdi bununla bir tane de Dragon Control Wand yapıyorum. Bununla ejderhaya sağ tıklıyorsunuz. İşte oturuyor, kalkıyor, sizi takip ediyor falan. Bu Dragon Horn da şu işe yarıyor. Ejderhayı içine çekiyorsunuz. Bunların kullanım alanları bu şekilde. Lesser Sharpness'ı buna basabiliyor muyum acaba? Basamıyorum. Peki. Büyük ihtimalle saçma sap... <gasps> Bunda Lesser of Bane of Acrophiles varmış. Abi ben de diyorum niye buna hiç ben Sharpness falan basamıyorum. O kadar saçma bir şey basmışım ki çünkü. Şunları alalım. Belki bunlarla besleyebiliyoruzdur. Tam bilmiyorum ama. Hani beslemek için şu lazım olduğunu adım gibi biliyorum. Nerede o? Ben bu hep... Ye Heh, burada. Dragon Meat. Zaten kemik bol. Şurada farm yaptık biliyorsunuz. Evet. Bu olsun. Ben geleyim o zaman. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bir dahaki bölüm artık şu Ender Dragon'u kesmeye gideceğiz. Neden Ender Dragon'u kesmek istiyorum? Çünkü Shulker kabuğuna ihtiyacım var. Hani beni bayağı bir zorluyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Sen hala büyümedin mi ya? Oğlum ne uzun süren şeymişsin sen. Allah, ne oldu? Aa, oldu. Dur. Şöyle aa, sağ, sağ tıkladım. Aha, duruyor. Böyle besleyebiliyor muyum ben bunu? Yok. Şununla besliyorum. Bunu böyle sağ tıkla omzuma alabiliyorum bu arada.
<laughs> Abi mükemmel ya. Ay canım benim, seni ben yerim. Şimdi öncelikle bunu şöyle şuraya bırakacağım. Bunu şöyle bir besleyeyim. Oh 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 oh. Mükemmel mükemmel mükemmel. Uzak dur. Uzak dur. Fazla uçma sen. Fazla uçma. Oh mükemmel oldu be. Seni şöyle bir öldürebilir miyim acaba? Teşekkür ederim. Sana şu an daha binemiyorum herhalde. Bunun zırh setleri var. Bu arada şu anda bunun içinde dişiymiş. İkinci kademe ejdermiş şu anda elimizdeki. Ve sen öyle artık uğraşamayacağım seninle. Bunu böyle sağ tıka basılı tutup bıraktığımız zaman ejder çıkıyor. Sağ tıka bastığımız zaman içine alıyoruz. Mükemmel. Şimdi buna bir zırh seti yapmak istiyorum. Bunun için öküz gibi diamond gerekiyor. Ve bu arada şaka yapmıyorum. Harbiden öküz gibi diamond gerekiyor. Hani farklı zırhları da var da ben onu yapmak istemiyorum. Şimdi şuraya dragon yazdığım zaman büyük ihtimalle çıkar. Şurada çıktı. Aynen. Gördüğünüz gibi. Haddinden fazla istiyor. Şuna bir tane kafasını yapalım. Bir tane göğüslüğünü yapalım. Güzel. Hiç olmazsa bunları yaptık. Kuyruğu kalsın şimdilik. Azıcık diamond eksikmiş bende de. O zaman ben bölüm arasında birkaç tane kule patlatayım. Çünkü size kule patlatmayı da göstermiyorum artık. O kadarını da biliyorsunuzdur. Gibime geliyor efendim. Yani çok da yeterli düzeyde yapamadık ama yeterli yani aslında. Yeter ya, yeter yeter. En iyi korunma elmas oluyor ne yazık ki. Ona da yapacak bir şey yok. Şunu şöyle basılı tutup koyabilir miyim? Teşekkür ederim. Tamamdır. Şimdi şöyle sağ tık yapalım. Seni bir kullanalım. Sana şu anda şu hemen binemiyor olmam gerekiyor. Çünkü senin üçüncü kadem olman gerekiyordu. Bunun için biraz erken. Bunun için biraz erken. Ama ejderhamız olmadı da demeyiz artık. Abi mükemmel ya. Şuna baksanıza, bak bak. <laughs> Mükemmel ya. Evet. Seni şöyle alabilirim. Hatta bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir koyayım seni ben yere. Şuna sağa tıklarsam uyanık. Tamam. Tamam sen e, stay kal. Çünkü seninle uğraşmak istemiyorum. Mükemmel. O zaman ben bu videoyu burada bitireyim. E, bir dahaki videoda Ender Dragon'a gideceğiz ve Ender Dragon'u keseceğiz. Şöyle bir fantezi yapma niyetim var. Eğer vakit bulabilirsem şu anda e, Perşembe günü, e, siz videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama Perşembe günü benim bir bütünlemem var. Ondan sonra kalmıyor bütünlemelerim. Ben deli gibi eşya kasmaya vakit bulabilirsem bu bütünleme bittikten sonra yayınlanırsa bu video. Bir dahaki bölümde o Ender Dragon'a gittiğimiz zaman ateş ejderiyle kapıştıracağım Ender Dragon'u. Bir bakıma iki ejderi birbiriyle kapıştırmaya çalışacağım. Nasıl olur bilmiyorum ama denemekten zarar gelmez diyorum efendim. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.